İyi akşamlar. Çok güzel bir oyunla, çok güzel bir skorla maçı kazandınız. Maç hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Evet. Hafife alınmayacak bir takım olduğumuzu gösterdik bugün. Bugün kaptanlık pazı bandını taktım. Takımı yönetmeye çalıştım. Çok güzel oynadık. Çok farklı da kazanabilirdik. Karşı takım bizim takımımızdan ayrılmış oyuncular falan vardı. Onların da ayaklarına sağlık. Ama bugün kimin iyi olduğunu gösterdik. Emrem konuştu şimdi. Herkese teşekkürler.
Dişli bir rakiple oynadık bugün. Rakipbul'da kariyer yapmış bir takımla oynadık. Biz daha organizeydik, daha çok istedik. Zaten bir haftadır maçı kafamızda oynamıştık. Aşağı yukarı böyle bir e, sonuç bekliyorduk. E, herkes elinden geleni yaptı. Takıma teşekkür ederim, rakibe de teşekkür ederim.
İyi maç çıkardık. Karşı takım tanıdık bir takım. Geçmişte de maçlarımız vardı. İyi bir takım. Ama bugün çok rahat kazanmayı bildik. İyi bir takım oyunu oturttuk. Bundan sonraki maçlarda devam edeceğiz.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.